Değerli arkadaşlar, merhabalar. Hayat amacı videosunun devam niteliğinde olan bugünkü videoya hoş geldiniz. Eğer ilk bu videoyu izliyorsanız lütfen bir önceki videoma dönüp önce onu izleyin. Onun devamı çünkü e, akış e, karışmasın. Şimdi arkadaşlar biraz tekamülden bahsetmiştim ve e, üç maddeden bahsetmiştim size kendi hayat amacınızı e, daha rahat e, bulmanız için. Çünkü bu çok kişiye özgüdür ve herkes bunu aslında kendi keşfetmelidir. Birisi bize kendi hayat amacımızla ilgili e, doğru şeyler söyleyemez. Yani bunu bizden iyi aslında keşfedebilecek kimse yoktur. E, O yüzden adımları ve dikkat edebileceğimiz noktaları size aktarıyorum. E, kaldığımız yerden devam edelim. Çocukluğundan beri e, yöneldiğin, e, çok sevdiğin, hoşuna giden, seni heyecanlandıran meslekler ve konular nelerdi dedim. Bunu açtım. İkincisi, yetenekli olduğun alanlar senin kendi hayat amacınla ilgili olabilir. Yetenekli olduğun alanları ve kolaylıkla yaptığın işlere, mesleklere dikkat et dedim. Bunu açtım. Üçüncüsü, hangi insanlar sana ilham oluyor, onun da yine seninle ilgisi vardır kısmını da açtım. Dörde, dörde geçiyorum şimdi arkadaşlar. Bu da çekildiğin mekanlar, sevdiğin ortamlar, sevdiğin şehirler, sevdiğin kültürler. Bunlar yine dikkat etmemiz gereken noktalar kendi hayat amacımızla ilgili. Çünkü o şehirlerin, o mekanların, o ortamların bizim hayat amacımızla bir şekilde ilgisi vardır. Yani oralardan yolumuz geçer. Bir şekilde o enerji, o ortamın enerjisi sizinle kesişiyordur, çakışıyorsunuzdur. O yüzden boşuna değildir bazı ortamlara çekilmeniz, bazı şehirlerin size çekici gelmesi. Bence bunlar da geçmişinizde, daha daha eski hatırlamadığınız geçmişinizde ve geleceğinizle ilgili mekanlardır. O yüzden bu mekanlar konusuna da dikkat edin. Bu hiçbir yerde konuşulmaz. Aslında o bahsettiğim, bir önceki videoda bahsettiğim, çok da bahsedemedim. Evet, iki, ikigai denilen Japon felsefesini anlatan bir kelime hayat amacı ile ilgili ve E, o kitapta da bazı maddelerden bahsediliyor. Ben şimdi onları daha da açarak size anlatıyorum daha fazlasıyla. Ama orada da e, seni e, sabah yatağından heyecanlandırarak kaldıran şey diyor hayat amacına. Yani o, o sabah seni yatağından heyecanla kaldıran, motivasyonla kaldıran şey neyse işte senin hayat amacın e, odur ve o zaman o hayat amacına uygun bir hayat yaşıyorsundur eğer böyle kalkıyorsan demek istiyor kitapta da. Dolayısıyla hayatımızın bir alanında bir enerjisizlik, bir yoksunluk, bir sıkıntı varsa bu sıkıntı ya aşmamız gereken konuya çok işaret ediyordur. O sıkıntıyı da boşuna yaşamıyoruzdur demek istiyorum. Yani beni tekamül ettirecek sıkıntı, düğüm, konuyla ilgili sıkıntı yaşıyorumdur. Onu aştığımda zaten bende büyük bir açılım olacaktır. E, Veyahut da o iç sıkıntısı dediğimiz, içe kapandın, hayattan keyif almıyorsun ya, e, oradaki sıkıntı da işte yine senin ruhunun sana bir sezgisel mesajı aslında. Şimdi beşinci madde oluyor değil mi? Evet. Beşte de bundan bahsedecektim. Rüyaların sezgilerine dikkat et, rüyalarına dikkat et, duygularına dikkat et. Bunlar sana ne fısıldıyor? Ee, bunların ortak mesajı nedir sana? Çünkü e, bunlar ruhundan bilincine, e, zihnine e, gönderilen bir tür e, mesajlardır aslında. Yani ruhsal tarafımızın bu dünyada olmayan, bu bedende olmayan ama bu bedene tesir gönderen, bu bedene enerji yollayan diyeyim, o ruh enerjisinin, asıl varlığımızın bizimle iletişim kurma yollarından bazılarıdır bunlar. Rüyalar, sezgiler ve duygularımız. Gerçekten bunları e, okumayı, dinlemeyi, anlamayı öğrenmeliyiz bu hayatta. E, bunlar boşuna değil çünkü. E, bu, bunları okumak, bunlara kulak vermek için de aslında e, en önemli öğrenmemiz gereken şey, hep bundan bahsettim ben. Bunları dinlemenin yolu ruhsal zekamızı geliştirmek aslında arkadaşlar. Yani bir I Q var, okey. Bir duygusal zeka var, E Q, okey. Bir de S Q var, e, spiritüel zeka. E, bu rüyalarını, sezgilerini ve duygularını okumak, hayatı da okumak, hayatın işaretlerini de okumak. Aslında bunları işte soruyorsanız da çok detaylı bir şekilde ben kitabımda anlatmıştım. Bu yolları arkadaşlar, merak edenler e, alıp okuyabilirler. Şimdi beşte bunlar dedik. Altıncı madde, hayatın işaretlerini oku. Çünkü e, bizim ruhumuza eşlik eden e, yardımcı melekler diyelim ya da e, spiritüel anlamda yardımcı varlıklar, rehber ruhlar e, bizi hayat amacımız yolunda gitmemiz için, hayat amacımızı gerçekleştirmemiz için bize bir takım olaylar kurgulayıp hayatımızda karşımıza çıkarırlar e, veya bizi bir şeylerden korurlar.
Bir takım destekleri vardır bu rehber varlıkların hayatımızda, hepimizin vardır. Bu anlamda eş zamanlılıklar yaratılabilir hayatımızda. Veya sen bir şeyler planlarsın ama bu planların olmaması bir mesaj olabilir sana. Ee, mesela şöyle örnek vereyim. Ben bu hayat amacı videosunu üç dört gün önce çekmeye niyet ettim aslında. O gün sabah seansım vardı ve öğleden sonra akşamım uygundu. Seansım yoktu o gün. Dedim ki ben bu akşam çekeyim hani bu videoyu artık. Fakat inanın bir şekilde çok istememe rağmen o gün olaylar öğleden sonra öyle bir aktı ki benim akşama bu videoyu çekmeye hiç vaktim olmadı. O gün kargolar ofise gelecek, işte kargolar beni sürekli böldü. Bir sürü telefon görüşmesi geldi, telefonlar geldi, telefonlarla görüşmek zorunda kaldım danışanlarla veya soranlarla. Ondan sonra işte kuaförümden randevu alacaktım, onun çok doluymuş, onun işi varmış, o denk gelmedi. Ya bir şekilde akış beni tuttu yani. Hani bu videolara zamanım kalmadı. O gün mümkün değil, çekemedim. Ama bir dop dolu bir gündü. Yani hani başka şeyler oldu o gün. Ve sonra dedim ki yani bunları da çekemiyorum. Çekmemem için bir işaret demek ki bugünü böyle yaşamam gerekiyor. Yani buna ısrar edersem o yapmam gereken telefon görüşmelerini yapmayacağım belki. Ama belki onu yapmam gerekiyor işte. Yani hayat onu o gün akışta önüme getirdi. Anlatabiliyor muyum? Ben kafamda buna plan yapmışken işte hayatı okumak, bazen de hayatın size sunduklarını okuyabilmek ve ittirmemek, ısrar etmemek, esnek olmak. O günü öyle yaşamam gerekiyordu, öyle yaşadım. Ama mesela bugün yine öğleden sonra seansım yoktu ve bugün yine esneğim aynı şekilde. Tamam dedim, bugün yapayım ve bugün o kadar güzel rahat akıyor ki sadece böyle bir görüşme yaptım seansımdan sonra, bir telefon görüşmesi yaptım. Ondan sonra zaten işlerimi halletmiştim. Oh ne güzel, geniş geniş vaktim var. Her şey böyle bugün beni destekliyor yani videolar, bu videoları çekmem anlamında bugün her şey beni destekliyor. Enerji öyle bir enerji. Ya bugünün enerjisi video enerjisi yani <laughs> anlatabiliyor muyum? Ama o gün o bir türlü olmadı çok istememe rağmen. Ha dedim ki ya bunda da bir şey var Evrim, yani çünkü bunları halletmen gerekiyor. Bir şeyler sana izin vermiyor. Dışarıya da çıkma. İşte kuaföre de gitme bugün. Bugün bunu çekemeyeceksin yani, olmayacak. Dolayısıyla hayatı okumak dediğim arkadaşlar bu çok basit günlük bir olaydı ama bunun daha majör olaylarını yaşayabiliyoruz hayatta. İşte onları okumak için de yine e, ruhsal zeka, bu hayatın işaretlerini, olayları nasıl okuruz bir sürü örnekler kitabımda da anlatmıştım. Şimdi akışta olan şeyler sizin yolunuzla ilgilidir arkadaşlar. Yani Hayatın akışı sizi, siz kendi yolunuzdaysanız zaten hayatın akışı da sizi o yolda çok güzel destekliyor. Arkanıza böyle rüzgarı alıyorsunuz. Hayatın rüzgarı sizi o yolda böyle arkadan destekliyor. Ama bazen de işte kendi yolunuzda değilseniz e, o rehber varlıklar ya da hayatın kurgusu, onların hazırladığı olaylar diyeyim. E, siz böyle gidiyorsunuz ama hayatın rüzgarı karşıdan geliyor size. <laughs> Yani rüzgara rağmen ben gitmeye çalışıyorum durumu yaşıyorsunuz. Rüzgar arkanızda değil, önden sizi durduruyor. E, daha fazla enerji vermeniz gerekiyor ilerlemek için o yolda. İşte o da bir işarettir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Hani diyorsunuz ya bazen çok vazgeçmemek lazım. İsteğe nerede vazgeçeceğim? İsteğime gitmek için emek vermem lazım. Nerede anlayacağım durmam gerektiğini? Buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani siz e, kendi içinizden geleni, e, size ait olanı hissettiğiniz şeyi, e, coşkuyla yaptığınız şeyi, egosal değil ama coşkuyla yaptığınız, ruhunuzdan yükselen bir şeyi yaparken hayat sizi destekler. Bununla ilgili karşınıza insanlar çıkar sizi destekleyen. Sorularınıza cevaplar çıkar. E, kitaplar düşer önünüze, böyle videolar düşer önünüze cevap niteliğinde. E, hiç aramadığınızda başka bir şeye bakarken bu video çıkar önünüze, karşınıza mesela. E, yani bunun gibi e, tesadüfler sizi destekler. Biriyle tanışırsın, e, sana bir kapı açar. E, bir yere giderken yolda birinden bir şey duyarsın, aslında kafandaki soru işaretinde bir cevap niteliğindedir o. E, dolayısıyla hayat sizi e, hedefleriniz yönünde destekler demek istiyorum. Bu hayatın işaretlerini okumak dediğim konu. Size saydığım bu altı konuya dikkat edin. E, ve bunlara algınızı açtığınızda hayat amacınızı çok daha rahat e, farkında olacaksınız. Bir yedinci konu daha var. Ondan da bahsedeyim. Bunların ışığında bu söylediklerimi not, maddelere göre not aldığınız ve fark ettiğiniz konuların ışığında harekete geçin. Çünkü harekete geçtiğinde e, hayat o zaman o dediğim rüzgar arkadan mı, önden mi, nereden, yandan mı, nereden esiyor, hayat sizi nasıl destekliyor? Bunu görme şansını harekete geçtiğinizde fark edeceksiniz zaten. O yüzden denemeden bilemezsiniz e, ve denemeden, yola çıkmadan bilemeyiz. E, kendi yolunuz değilse de onu yine fark eder, e, o yoldan da yine öğrenirsiniz. Yani aslında yanlış yol diye bir şey yok. Hepsi ruhun deneyimlemesi gereken konulardır. Öğrenmeniz gerekiyorsa yanlış yoldan gidip dediğimiz, hani tırnak içinde yanlış yoldan gidip oradan öğrenmem gerekeni öğreniyorumdur. Dolayısıyla o da yanlış değildir. Ha belki daha kısa yoldan farkındalıkla, ruhsal zekanın ışığında daha farkındalıkla kısa yoldan daha güzel hayat amacına, daha acısız gitmek de bir seçenek. O da var, evet.
Ama e, hep diyorum ya, e, acıya doymadıysak o zaman acının içinden biraz daha geçerek, biraz daha pişerek o farkındalık düzeyine ulaşmamız gerekiyor. Dolayısıyla ruh için yanlış yoktur. E, fakat burada hayat amacımıza uygun, e, yaşadığımızda daha doyumlu bir hayat yaşamış oluyoruz. Fakat hani bazı saydığım sabrı öğrenmek, e, akışta olmayı öğrenmek gibi e, konular vardı ya, esnek olmak, yargılamamayı öğrenmek gibi konular vardı ya, hepimizin deneyimlemesi gereken ve öğrenmesi gereken. Bunların dışında hayat amacı ne olursa olsun e, bunları unutarak geliyoruz ama e, ruhunun ve varlığının bir hayat amacı var ve bunu ruhun biliyor, ruhsal varlığın bunu biliyor. Birden fazla da hayat amacımız, ya birden fazla konuyu da çözmeye niyet ederek buraya gelmiş hayat amacı oluşturmuş olabiliriz. Birden fazla konuda tekamül etmeyi de hedeflemiş olabiliriz çoğunlukla. Ama hayat amacı ne olursa olsun bu dünya okulunda adaletli olmayı, merhametli olmayı, vicdan ile hareket etmeyi, dürüst olmayı, şefkatli olmayı, yardımlaşmayı, paylaşmayı, empatiyi, anlayışı ve sevgi bilincine geçmeyi öğrenmeye geliyoruz. Bana sorarsanız en nihayetinde. Yani bunun için kendinizi ortaya koyacağınız yol ne olursa olsun, yani yurt dışına mı gideceksin, orada mı sınav vereceksin, burada çok zor bir hayat mı yaşayacaksın ya da birilerinin fedakarlıkla birilerinin hayatına bir şeyler mi katacaksın? Her neyse, ne tür zorluklardan geçiyorsak, varlık veya yokluk ya da hastalık ya da sağlık, ne tür sınavlarımız olursa olsun, bana sorarsanız burada öğrendiğimiz, benim gözlediğim şey, o ruhsal varlığın bir yansıması olduğunu burada fark etmen ve beden değil, zihin değil, aslında ruh olduğumuzu hatırlamaya ihtiyacımız var ve bunu bize hatırlatacak ve o ruhsal gücümüzü keşfetmemize, kendi gücümüzü keşfetmemize aracı olacak, neden olacak olayları yaşıyoruz burada. Ve en nihayetinde dediğim gibi tekamülümüzde ortak noktalar nefsten arınmak, sevgi bilincine geçmek, vermeyi öğrenmek, almaya da hakkın olduğunu öğrenmek, anlayış, empati, vicdan e, ve adaletli, dürüst olmayı öğrenmek.
Bunlar için bir takım şeyler yaşıyoruz. Yaşadığımız şeylerden de bunları öğreniyoruz bana sorarsanız. Vicdanlı yaşadığımızda zaten burada tüm dinlerin de söylediği o ahlaki düzeyde e, yaşama geçmiş oluyoruz zaten. İnancınız ne olursa olsun. E, bütünle bir e, varoluşta bir ve uyumlu hareket etmiş oluyoruz zaten. O zaman daha az tökezliyoruz. O zaman daha az e, yaralanıyoruz. E, anlatabiliyor muyum? Daha kolay varıyoruz aslında tekamülümüze bana sorarsanız. Olaylara verdiğimiz tepkiler bu hayattaki kader akışımızı da değiştiriyor. Arkadaşlar nasıl değiştirebilir? Nasıl değiştirebilir? İç sesimizi dinlediğimiz oranda o ruhsal e, bilgiyi çekebiliyoruz. S Q ile, ruhsal zeka ile ruhumuzdan bize gelen sezgiyi, e, yolumuza uygun tercihleri e, yapmayı daha kolay buluyoruz, daha kolay yapıyoruz e, ve ruhsal amacımıza uygun tercihler yapabiliyoruz. O iç sesimizi dinlemeyi öğrendiğimizde ve bu olaylara ve bu olaylara dünyevi boyutta değil, mantıkla sadece düşünerek değil verdiğimiz tepkiler. Bu olmamalı. Bunun yerine eğer yaşadığımız olayları spiritüel bir bakış açısından bakarak görmeyi seçebiliyorsak, yani bunların arkasındaki ruhsal anlam nedir? Ruhsal plan nedir? Bu olay aslında spiritüel olarak neye hizmet ediyor? Bana neyi göstermeye çalışıyor? Bütüne nasıl bir katkısı var? Ben buradan ne öğrenme gerekiyor gibi konulardan baktığımızda, durumlardan baktığımızda olaylara dünyevi değil, spiritüel açıdan bakmış oluruz ve spiritüel tepkiler vermiş oluruz ve bu tepkiler bizi o tekamülümüzde, o hayat amacımızda yükselten tepkiler olur. Otomatik tepkiler olmaz. Egosal tepkiler olmaz. Nefs ile verdiğimiz tepkiler olmaz. O zaman daha e, ruhsal, daha bilgelik içeren tepkiler verebiliriz yaşadığımız olayları ve onları dönüştürebiliriz. En güzeli dönüştürebiliriz. Hani o tekrar eden sarmallar, döngüler bir türlü hani çözülmüyor dediğimiz konular e, olaylara ruhsal baktığımızda çok daha kolay çözülebiliyor arkadaşlar. O yüzden bence bu hayat amacı videosu gerçekten çok derinlikli ve çok önemli bir konuydu ve bunu böyle biraz detaylı anlatmam gerekiyor size. E, ama toparlıyorum, çok az kaldı. Eğer dünyanın bu madde cazibesine kapılırsak ve kapıldığımız oranda e, ruhsallığımızı unutursak, e, Ve bu dünyadaki kimliklerime tutunursam, buradaki bedene ve kimliğe tutunursam, nefs ile, nefs ile ilgili nefsle tercihler yapıyorsak, daha çok o konularda sınanıyoruz. Yani o zaman bu dünya, dünyevi konularda daha çok sınanıyoruz demek istiyorum. Anlatabildim. Yani e, ama burada yaşadığımız olaylara biraz ruhsal açıdan da bakıp değerlendirdiğimizde o zaman bu sınavları daha kolay veriyor ve daha üst mertebedeki sınavlara geçiyoruz aslında. Daha üst bilinç boyutuna da geçiyoruz. Tekamülde de daha üste geçiyoruz. O yüzden e, sınandığımız konular öfkene yenik düşmemek, hırs ile hareket etmemek, nefsine hakim olabilmek, e, hayata başka gözlerle bakmak ile mümkün oluyor. O başka gözler de işte e, ruhsal zekadan bakmak, ruhsal açıdan bakmak, ruhsal zekanızdan destek almak. Çünkü zihin, I Q analiz etmek, değerlendirmek e, <laughs> sorulara yeterince cevap vermiyor, yetmiyor. Hayattaki olaylara mantıkla sadece cevap bulamıyoruz. O yüzden olaylardaki mesajı anlarsan, o zaman o olayı aşarsan e, eskisi gibi tepki vermezsin artık. O olaya ruhsal baktın, neden yaşadığını anladın. E, eskisi gibi tepki vermezsen, ki vermezsin, o zaman onu aştığını göstermiş oluyorsun sisteme. Bu da seni tekamülde daha ileriye götürüyor ve o konu hayatında tekrar tekrar senin önüne gelmiyor. Çünkü o konudan öğrendin ve o konuya verdiğin tepkilerin farklı artık. Nefs ile tepki vermiyorsun. Farkındalıklı tepki veriyorsun. O zaman o konuyu geçtin, o dersi geçtin, daha üst sınıfa geçtin. Beşinci sınıfta sana artık dördüncü sınıfın sorusu sorulmuyor. Sen onun tepkini değiştirdin ve onun cevabını verdin. Öğrendiğini sisteme gösterdin. O yüzden aşmış oluyorsun ve hayat amacımızda gerçekleştirmeyi amaçladığımız konuları bu şekilde verip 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 öğrenip bu hayatı üretken, yapıcı ve sonuç veren, yani doyumlu bir hayat ve gelmeden önceki hayat, planladığım hayat amacıma uygun bir hayatı burada yaşamış, var etmiş olabiliyoruz. Ama uyanmadığımızda, otomatik tepki verdiğimizde, nefs ile tepki verdiğimizde sürekli, öfkeyle tepki verdiğimizde, katılıkla tepki verdiğimizde hayır, o zaman acının içinde debelenmeye devam ediyoruz. Çünkü uyanmadın. Aynı şeylere yaşamaya devam ediyoruz. Ve sen Farklı tepki verdiğinde, geçmişte yaşadığın bir olaydan ders aldıysan ve bugün onun benzeri senin önüne geldiğinde artık o aldığın derste farklı tepki verirsin. Aynı tepkiyi tekrar etmezsin. Ve o zaman o dersi geçtiğini, onu öğrendiğini sisteme göstermiş olursun. O zaman sen artık kaderini değiştirdiğin noktaya gelirsin. O farkındalıklı tepki artık senin kaderini değiştirdiğin bir sapaktır. Farklı bir sapağa girdi hayatın. Yani kaderine ter, farkındalıklı tercihlerinle e, farklı bir kader yolu çizebiliyoruz. Çünkü e, özgür irade yasası var ve senin e, farkındalığın, tekamülün arttıkça e, o zaman e, yaşamdaki olasılıklardan bazılarını eliyorsun. Bazı olasılıklar daha e, yüksek olasılıkla kendine çekiyorsun ve farklı şeyleri deneyimlemeye başlıyorsun. E, o yüzden eski olanları elemiş oluyorsun. E, bu da senin tavrının değişmesiyle sisteme gösterdiğin bir şeydir. O yüzden kaderini değiştirmeye başlıyorsun. Aslında hani hmm, ruhsal okuma yaptıkça, hayatı okudukça, e, olaylara verdiğimiz tepkiler değiştiğinde e, kaderimizi de bu anlamda değiştirmiş oluyoruz. Olasılıklardan bazılarını elemiş oluyoruz. Burası çok önemli bir nokta arkadaşlar. Çok önemli bir bilgi burası. O yüzden tekrar ediyorum yani fark ettiyseniz. Hayat amacı e, hepimizin özgün olabilir ama ne olursa olsun hayat amacı öğrenmekle ilgilidir. Kaçınılmaz olan budur. Öğrenmek. Öğreniriz. Zorla veya gönüllü olarak ama her şekilde hayat bize öğretir. Buraya öğrenmeye geldik, deneyimlemeye geldik. Deneyimin amacı o duyguyu, o bilgiyi, bu yaşamda deneyimlediğim o bilgiyi ruha aktarmaktır buradan giderken. Bu yaşamın öz bilgisini ruhuma aktarmaktır. Dolayısıyla nihai amaç öğrenmektir, farkında olmaktır, arınmaktır nefsten. Ee, ve bunun için de e, en kestirme sorulardan birisi ben kimim sorusunu kendimize sormak değil. Onun yerine o kimliklerine götürür seni çünkü. İşte ben öğretmenim, işte ben avukatım, ben kuyumcuyum dersin, işte ben markette çalışıyorum dersin, kasiyerim dersin. Yani o ona kimlikler veya ben anneyim dersin, eş, eşim dersin, babamın kızıyım dersin. Onlar senin kimliklerin. Ama bu kimlikler sınırlayıcıdır. O yüzden ben kimim sorusu yerine adını söylersin ben kimim dediğinde, ama sen adın adın değilsin yani. Adın seni tanımlayan bir şey sadece. Sen adın değilsin.
Sen bu dünyada o isimle çağrılıyorsun. Ama sen ki, biz kimiz, sen kimsin dediğimizde işte hemen isim söylenir. Doğum tarihiniz söylenir. Nerede doğduğunuz, nereli olduğunuz söylenir. Bunlar bizim evet ruhsal yolumuzla ilgilidir. Bize mutlaka renk katar ve bir şey katar. Oradan aldığımız bir kod vardır. Onun da benim hayat amacımla ilgisi vardır kesinlikle. Yani isimlerin de enerjisi vardır. Onları da reddediyor değilim, yanlış anlaşılmasın ama sen ismin değilsin demek istiyorum. Yani e, daha fazlasısın. O yüzden kendine ben kimim diye sorusuyla, bu soruyla kısıtlama. Onun yerine sınırlama, onun yerine kimliklerine takılma. Ben neyim dersen, ben neyim? Nereden geliyorum? Neden buradayım? Nereye gideceğim? Ben neyim yani? İşte bunun cevabını işte ben evrimim diyemezsin. Yani ben neyim? Ben evrimim diyemem. O ben kimimin cevabıdır. Ama ben neyim? Zihin değilim. Hep takıldığımız o düşüncelerle kendimizi tanımladığımız zihnimizde bir imajımız var ya. O düşüncemde inan, kendim olduğuma inandığım şey var. Beni geçmişimden, çocukluğumdan bugünüme getiren bir imajım var zihnimde. Ama ben o imaj bile değilim yani. O yüzden zihnim değilim, düşüncelerim değilim, bedenim değilim. Bunlar öz olana burada araçlar, öz olanı besleyecek olan buradaki bunun tesir ettiği deneyimleri yaşayan tarafım. Ama bunların hepsi bırakacağım, hepsi gidecek. Bunların hepsi burayı besleyecek. Ruhsal olanı besleyecek. Dünya alemindeki fiziki olan her şey. Ee, düşüncelerim de dahil. Ee, ve onların e, düşüncelerimin sonucunda yarattığım, seçtiğim olasılıklardan var ettiğimiz o deneyimler ve o deneyimlerin duygu olarak bende oluşturduğu izlenim, o izlenim ruhuma aktardığım şey olacak. Hayat amacım bunu kastediyor. O deneyimdeki bilgiyi kastediyor. Ruhuma katmaya çalıştığım bu deneyimdeki bilgi. Ee, o yüzden hayat amacı e, umarım e, kafamdaki şeyleri hani güzel bir şekilde aktarabilmişimdir size. E, hayat amacı para kazanmak değil, evlenmek değil. <laughs> Yani sadece bunlar değil demek istiyorum ama toplumda hep öne çıkan, bize pompalanan şeyler bunlar.
Sadece başarı değil. Ee, anlatabiliyor muyum? O yüzden hepimizin e, kendimizi coşkuyla yaptığımız, e, içinde kaybolduğumuz, bütüne katkı sağladığımız, verirken mutlu olduğumuz, verirken alabildiğimiz, sistemin sen verirken sistemin sana doğal olarak verdiğinin karşılığını verdiği şeydir, aldığın şeydir yani. E, doğru olan meslek, doğru olan yol, doğru olan yaptığın şey. E, karşılığı sana pozitif olarak gelir zaten doğru yoldayken. E, evet, özetle bu şekilde arkadaşlar. Hani ben böyle konuşursam <laughs> konu biraz daha da açılır, biraz daha dağılır ama güzel toparladık. E, bu şekilde hani özet olsun. Bu şekilde zaten yeterince detaylı oldu. Dilerim faydası olur. Dilerim hayat amacınızı keşfetmek anlamında gerçekten hepimizin tekamülüne ışık tutsun bu video ve sevdiklerinize lütfen bu videoyu paylaşın. Hani, hani her videomu paylaşın ayrı konu da ama bu hayat amacı konusu şu dönemde çok önemli. Sevdiklerinizle ve bunu kavrayabileceğine inandığınız tanıdıklarınızla lütfen bu videoyu paylaşın. Lütfen yorumlarınızı da esirgemeyin. Yorumlarınızı da yazın. Ee, zaman buldukça tekrar burada görüşmek dileğiyle videolarla sizinle olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.